Merhaba arkadaşlar. Emre çaldık diğer videomuzu izlemişsiniz.
Arkadaşlar bu arada bu bizim balonumuz. Ben arkadaşıma verdim. Bu da benim. Arkadaşlar burada beyaz görünüyor ama bu aslında
Renkli, bu mavi, bu da sarı Fenerbahçe oldu. Ben Fenerbahçeliyim. Gelsem. Neyse hadi konumuza geçelim. Böyle sektireceğiz. Kim düşürürse elenir. Hadi. Oyun başladı hadi. Arkadaşlar bu 50 bin olursa, yani 50 bin değil, 40 olursa, 40 abone olursa 40.
Be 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 be. Şu anda Elif'in annesi.
Arkadaşlar 40 abone olursa ne yapacağım biliyor musunuz? Böyle resim yarışması yapacağım arkadaşlar. Abone olun ki resim yarışması yapalım. Neyse arkadaşlar bana benim bütün resmen bütün arkadaşlarım kanalı var. Nasıl bir arkadaşlığa düşmüşsem yani bak okuldakilerin de var. Neyse hadi başlıyoruz. Hadi. Arkadaşlar böyle kötü bir şey yaptık.
Uydu. Ay ya beni.
Arkadaşlar böyle
Be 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 be.
arkadaşlar çok eğlenceli.
Kalkmışım.
Arkadaşlar.
Ya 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 ya. Ay abi. Ay. Be be be.
Arkadaşlar kaybettim. Yere düştüm.
Ben de kaybettim arkadaşlar.
Arkadaşlar kaybettim. Ama bir şey de gelin yastık. Bu sefer ya yastık savaşı yapalım.
Arkadaşlar parti yapacağız şimdi. Disco disco.
Ne disko? Allah'ım. Arkadaşlar bu disco yapmayacağız. Bu yanlış söylemiş. Arkadaşlar hadi. Hadi.
Susun biraz sessiz.
Abi işi açar mısın?
Biraz sessiz olun.
Arkadaşlar sapılıyor. Bu arada efekt değil bu arada. Biz kendimiz yapıyoruz her şey. <laughs> Valentina Cappuccino. Oh. Arkadaşlar bir saniye böyle böyle kara ışığı açıp geldim.
Evet.
Arkadaşlar mutfak.
Şimdi devam ediyoruz. Benim için oyun durdu.
1 2 3 başladı. Dur benim için de dur. Neyse başlıyor. Arkadaşım kazandım. Kazandım. Yeter. Video bitti çocuk. Hayır arkadaşlar video resmi.
Çuçuga.
Arkadaşlar bir